Herkese merhaba. Uğur abiyle iki saat yakın bir görüşme gerçekleştirdik.
İki saati geçtik geçtik.
<laughs> Açıkçası aklımdaki sorulara yanıt buldum. Yapmam gereken çok açık ve net bir şekilde bana aktardı. Şu an ne yapmam gerektiğini biliyorum. Görüşme öncesine kıyasla çok daha iyi biliyorum. Eğer kafanızda sorular varsa, yolunuzu bulamıyorsanız görüşme yapmanızı tavsiye ediyorum.
Evet, sana nokta atışı tavsiyeler yaptım. Ben de aşağı yukarı benzer yollardan geçmiş olduğum için, bu işlerde başarılı olduğum için ee, ne dedik, nelerden konuştuk? Öncelikle görünüş nasıl geliştireceğini söyledik.
Evet.
Ve sana görünüşünle alakalı acı gerçekleri de söyledim ben.
Evet.
Belki sakal bırak bırakman senin daha yakışıklı görünmen için bir şey olabilir. Bunu bir, bir deneyelim. Ondan sonra bakalım. Ee, ben sana bir yerden randevu aldırdım. Randevu aldırdım. Orada e, gidip bir profesyonele e, danışmanı söyledim. Şimdi ne olduğunu söylemeyeceğiz onun. Ondan sonra bana bilgi vermeni söyledim. Ve ortalama olarak mediocre, ortalama dediğimiz şey, ortalama insan olarak bizim babalarımız aşağı yukarı ortalama insanlardı. Ortalama kadınlarla evlendiler. Genelde tek eşlilerdi. Ee, çok eşli değillerdi yani.
Evet.
Biraz da dönemlerinin de etkisiyle tabii. Ee, ama hayatta ne aldılar kanka? Ne kadar mutlu oldular?
Ortalama.
Ortalama mutlu oldular. Ortalama toplumun sana layık gördüğü şey, eğitim sisteminin, sistemin sana layık gördüğü şey her zaman ortalamadır.
Evet.
Sistem e, daha fazlasını elde etmeye çalışanları da baskılamaya çalışabilir. Tamam mı? E, biz burada e, elimizden gelenin en iyisini yapacağız her konuda aklımızı kullanarak ve görünüş, statü, para ve oyun konusunda maksimumumuzu yaşamaya çalışacağız. Ben de bu üçünde nasıl maksimuma geleceğini sana çok iyi bir şekilde anlattım mı?
Anlattın abi.
Yani ütopik şeyler gibi mi geliyor sana?
Yok, gayet gerçekçi uygulanabilir hepsi.
Bir iki senede bunların tamamını yapabilirsin. Senin için muhteşem bir yol haritası oldu.
Evet, teşekkürler Allah abi.
Evet, mesela şu giyindiğim markadan giyinmemen gerektiğini, hangi markalardan giyinmen gerektiğini ve niye olduğunu söyledim. Burada ben yanlış anlamayın, ben markaya önem vermem. Ama bu markaları, markaların kendine göre bir tarzı var ya ve bir de şey kalitesi var. Kimse onun orada işte X marka diye onu okumayacak.
Üzerimize iyi durması lazım yani.
Bu kötü bir şey. Bunlar üzerinde iyi duracağı için ve sana bir stil katacağı için e, bunları sana önerdim. Sen şu an annen giydirmiş yollamış gibi Duruyorsun.
Nice guy. <laughs>
Ee, tamam mı? Bu acı gerçekleri sana söyledim. İlk seni gördüğümde, gördüğümde de fiziğin konusunda eksiklerin olduğunu söyledim. Ha şu an benim de var, eyvallah. Ben düzeltmeyi biliyorum. Ama belki sen onu düzelt, sen en iyi fiziğini görmediğin için onu düzeltmeyi, onu o yoldan geçmediğin için onu düzeltmeyi bilmeyecek, bilmeyeceksindir.
Şimdiye kadar görmedim ben açıkçası.
O konuda da sana tavsiyelerim oldu. Nasıl yapacağınla alakalı. Ondan sonra iyi bir kariyer yolunda ilerliyorsun. Bu olumlu bir gelişme bizim için. Tamam mı? Daha da iyi olacak inşallah kariyerin. Burada burada ilerlerken o, o konuda önünün açık olması çok avantaj.
Sağ ol abi.
Önce sağlık dedik, sonra ne dedik?
Para dedik. Statü de onun içinde sayılabilir zaten bence.
Evet.
Para.
Önce sağlık, sonra para kardeş. Para hayatta bir leverage'tır. Kaldıraçtır. Tahterevallinin altındaki o şey gibi düşün, kaya gibi düşün.
Sana hizmet etmiyorsa çok bir önemi yok paranın yani.
Sen o e, parayı e, tahterevallinin uzun ucuna koyarsın, kısa ucundaki seni çok daha kolay kaldırır. Doğru mu? Mühendislikte böyledir.
Öyle evet abi.
Leverage olarak kullanma, kullan parayı bir kaldıraç olarak kullan. E, yumurt, e, tavuğun yumurtanın üstüne oturduğu gibi onu saklamak için, e, ellerden saklamak için üzerine oturduğu gibi aylarca paranın üstüne oturma. Para bir araçtır. Senin hayatına e, kaldıraçlı, e, kamuflatif değer katmak için olan bir araçtır kardeşim. Sen zaten bunlarla para, paranın yardımıyla iki x, üç x hızlı ilerlerken, bak geldin mesela ben de burada profesyonel bir hizmet aldım, doğru mu?
Evet.
Parana değdiğini düşünüyor musun?
Düşünüyorum açıkçası. Aklınıza soru varsa siz de rahatlıkla alabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Nokta atışı verdiğim tavsiyelerin faydalı mı olduğunu düşünüyorsun, yoksa aman ha bu da bir şey dedi ama salla gitsin diye mi düşünüyorsun?
Abi en kısa zamanda uygulayacağım. Demek ki önem veriyorum yani uygulayacaksam.
Bana da bilgi vereceksin aynı zamanda.
Sağ, e, geri dönüş de yapacağım sana. Evet.
Takibini sağlayacağız onun. Ne yaptın, ne ettin diye. Bana geldin, burada bir profesyonel hizmet aldın. Çok cüzi bir miktara.
Evet.
Ee, ama bunu yapmayanlar da var. Hayatı sorumluluk, sorunlu olduğu halde. Güven sorunu olanlar var. Herkesi dolandırıcı sananlar var. Bizi çoluk çocuk sananlar var. Bilgisiz sanan var. Tanımayan var. Anladın mı? Ama şu an sen benim bu görüşmeyi yaptığım sekizinci insansın ve hepsi abi bana bu adamların dürüstlük borcu yok. Videoyu açıyorum. Böyle böyle de demiyorum yani. Paranın aldım mı diyorum karşılığını. Aldım. Hatta bazıları fazlasıyla aldım abi diyor.
Senin şu an paranla bu yaptığın şey, paranı çok iyi kullanmış oldun.
Ya ben de öyle düşünüyorum açıkçası.
Tamam mı? Bu para sende bir kaldıraç etkisi yaptı şu an hayatının üç alanında ve tamamında. Çünkü e, bak bin yüz T L ile ne alabilirsin? Gerçi bin dört yüz T L yaptım ben bunun için. bin dört yüz T L ile ne alırsın?
Valla bir ay spor üyeliği alamıyorsun bence <laughs> artık doğru düzgün yani.
Ee, ne alırsın? Ne alırsın? Teknolojik alet olarak ne alırsın kanka?
Belki düşük model akıllı saat alırız.
Heh, düşük model akıllı saat alırsın.
Belki.
Ee, cüzi bir saat alırsın saatçiden, değil mi? Cüz, cüz, cüzi en cüzisinden.
Daha çok. Evet.
Ona gider. Onu da iki kullanırsın, bir kenara koyarsın zaten. Tamam mı? Sen geldin burada bilgiyi böyle yoğunlaşmış bilgiyi damardan aldın sen geldin burada.
Evet.
Damardan verdim.
Kaç senelik tecrübe konuşuyor.
Kaç senelik tecrübe. Bir anda sana verdim. Senin çeşitli konuyu dağıtma girişimlerin oldu. Ben onlara izin vermedim. Hep konuda kalalım, konuda kalalım, konuda kalalım. O konumuz o değil, o başka bir şey, başka bir şey diye seni çok uyardım. Ve konuda kalmayı başardık. Ve verimli bir muhabbet, e, bilgi alışverişi yapma, öğrenci öğretmen bilgi alışverişi yapma süreci yaşadık. Benim için oldukça keyifliydi. İyi ki geldin. Son olarak ne eklemek istersin?
Dediğim gibi arkadaşlar, görüşümü görüşümde kararsızsanız en kısa zamanda görüşmenizi tavsiye ediyorum size. Uğur abi gayet samimi, tecrübeleriyle konuşuyor zaten. Öyle hayal dünyasına yürümüyor yani, gayet gerçekçi, uygulanabilir nokta atışı tavsiyeler veriyor.
Ve aynı zamanda e, negatif anlamda da pozitif anlamda da, ya pozitif anlamda olanlar mesela senin kariyerinle alakalı çok pozitif olaylar vardı.
Gelmeyi düşünüyorsanız gelin.
Doğru yoldasın, helal olsun, tebrik ettim seni.
Evet.
Ama negatif şeyler varsa da zor gerçekleri, duyulması zor gerçekleri dost bunu, bir dost bunu söyler.
Evet.
Öbür adam kanka devam et böyle on numarasın.
Pohpohlar şey yapar, evet.
Pohpohlar der, bu iyi bir şey değildir. Özellikle senin yaşındaki bir adama. Çünkü sen doğru yolda olduğunu sanırsan böyle giyinmeye devam edersin.
Zaten
<laughs> Doğru yolda olduğunu sanırsan ee, gidip gerekli seni yönlendirdiğim yerlere gidip bir bilgi alışı sağlamazsın. Tamam mı? Ee, dost acı söyler. Ben sizle bir dostunuz, bir abiniz olarak sizin daha iyi olmanızı isteyen bir abiniz olarak konuşuyorum. Buraya zor gerçekleri duymaya gelin arkadaşlar. Evet. Bu videoda böyleydi diyorum. Son etmek istediğim bir şey yoksa kapatıyoruz.
kapayabiliriz abi.
Görüşürüz arkadaşlar.